Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte portakal suyu yapıyoruz. Şimdi ilk olarak yanıma şu şekilde iki tane portakal aldım. İlk olarak bunları keseceğim. Ortadan ikiye kesiyorum. Birini kestim. Şimdi diğerini kesiyorum. Arkadaşlar siz ailenizden yardım alın keserken. Şimdi sularını sıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bardağımıza boşaltıyoruz. İçini de açıp bakabiliriz. Kalmamış. Şimdi bunu kenara koyalım. Şimdi sizin için bunu tadacağım. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.